Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili ikinci sınıflar, Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, nasıl gidiyor dersler, keyifler nasıl, adapte olabildik mi? Birinci sınıftaki eksiklerimizi giderip ikinci sınıfa rahat rahat artık yetişebildik mi arkadaşlar? Lütfen bizlere yorumlarda yazmaya çabalayın diyorum. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Türkçe dersinin çok keyifli bir konusunu daha çalışacağız. Daha önce de noktalama işaretleriyle ilgili harika sorular çözmüştük. Bugün de yine görsel okumanın, yani 6. tema bizlerle beraber noktalama işaretlerinin olduğu kısmını çalışacağız hep birlikte. Hazırsanız hadi bakalım hemen başlayalım. Hemen ilk sayfamızda çok güzel bir sorumuz var. Bakın ne demiş sol tarafta hemen Hatice'nin ödevi var değil mi? Ödevde ne yapmış? Bazı cümleleri var. Mesela ilki şu. Bugün neler yaptınız? Saat 12'de eve geldim. Doktor Ali Bey'i gördüm. Sema ile merdivenlerde karşılaştım gibi Hatice ödevini yaparken bunları çeşitli başlıklar halinde alt alta yazmış. Tabi bu sırada çeşitli noktalama işaretleri de kullanmış ama kullanılan noktalama işaretleri doğru bir şekilde mi yerleştirilmiş? İşte bizler bu noktayı inceleyeceğiz. Hemen sağ tarafı okuyalım. Hatice ödevini yaparken bazı yazım hataları yapmıştır. Öğretmen de Tuğçe, Semih ve Alper'den jüri olmalarını istemiştir. Bu üç öğrencinin değerlendirmeleri şöyledir. Tuğçe demiş ki ilk cümlede noktalama hatası var, diğerleri doğru. Bakalım öyle mi gerçekten? Bugün neler yaptınız? Şimdi Hatice'nin ödevi kısmının hemen alt başlığındaki ilk cümleye baktığımızda bugün neler yaptınız? Hayır, soru soran bir cümlede soru işareti kullanılması gayet doğrudur aslında. Burada bir noktalama hatası göremedik sevgili Tuğçe. Sen şöyle bir bekle bakalım. Semih demiş ki ikinci cümlede noktalama hatası var. Diğerleri doğru. Bakalım. Saat 12'de eve geldim. Buradaki noktalama hatasının olduğunu görmüş oldu. Çünkü çift sıfır değil bir tane olması gerekiyordu noktanın. 12'de eve geldim. Cümle sonuna da nokta koyulur. Fakat saatlerde bakın üst üste iki nokta değil bir tane nokta koyulması gerekiyor. Dolayısıyla evet burada bir hata var ve Semih bu hatayı fark etmiş. Aferin. Ama diğerleri doğru dedi. Üçüncü cümleye de bakalım. Doktor Ali Bey'i gördüm. Şimdi kısaltmalarda nokta kullanıyoruz. Harika. Özel isimlere gelen ekler. Yine bakın burada bir ünvan da söz konusu olsa, Ali Bey, Ayşe Hanım şeklinde de olsa Gelen ekleri üstten kesme işaretiyle ayırmak da doğru. Fakat gördüm dediği zaman burada bir soru sormadı ki. Doktor Ali Bey'i gördüm dedi. Yani neden soru işareti kullandı ki burada nokta kullanması gerekmez miydi? Şunun da yanına şöyle bir çizgi atalım. Sema ile merdivenlerde karşılaştım dedi. Hemen buna baktığımızda Sema ile merdivenlerde karşılaştım. Evet, burada gayet doğru bir cümle. Şimdi ödevin soru kısmı şurasıydı. Tekrar birinci cümle, ikinci cümle, üçüncü cümleye baktığımızda ilk iki cümlede hata var. Son cümlede hata yok aslında. O zaman Alper'e bakalım. İlk iki cümlede noktalama hatası var. Üçüncüsü doğru demiş. Aferin Alper, gayet doğru bir şekilde yorum yaptın. Hemen kontrol ediyoruz. Bakın saatlerde tek nokta olacak. Ali Bey'i gördüğüm yargı bildiriyor. Nokta koyulması gerekiyor. Soru sormuyor çünkü. Sema ile merdivenlerde karşılaştım, bitti nokta. Dolayısıyla Hatice'nin ödevini hangi öğrencinin doğru değerlendirdiğini söylememiz gerekirse cevabımız C seçeneği Alper olacak diyoruz sevgili arkadaşlarımız. Evet. O halde hiç vakit kaybetmeden kaldığımız yerden bir diğer soruyla daha devam edelim. Yine bakın burada çok güzel noktalamalar var. Hemen sağ tarafta noktayı görüyoruz, ünlemi görüyoruz, soru işaretini görüyoruz. Elif, Saliha ve Nalan yukarıdaki cümlelerde noktalama işaretlerini eşleştireceklerdir. Hemen birlikte bakalım mı? Birinci cümle diyor ki sadece hayvanseverler mutlu olur. Evet, soru sorduk mu? Hayır. Hayvanseverler mutlu olur mu? Hayvanseverler mi mutlu olur? Bakın soru sormadık. Sadece hayvanseverler mutlu olur. Dolayısıyla burada bir yargı bildirdik. Cümlemiz tamamlandı. Ve cümlenin içerisinde soru soran bir ifade yok. Hemen bakalım, ünlem olması gerekir mi acaba? Mesela eyvah, aman Allah'ım, of, öf, ay gibi şaşırma ya da bir şekilde duyguları, heyecanları açığa çıkaran ifadeler söz konusu mu? Hayır değil. Sadece hayvanseverler mutlu olur. Bir cümle kurdu, cümlesinde yargısını ifade etti ve cümlesini tamamladı. Dolayısıyla cümle sonuna nokta koyulması gerekir. Hemen ikinci cümleye bakalım. Bir meyve olsaydın ne olmak isterdin? Bu arada bugünün ilk gülümseten sorusu gelmiş olsun. Sizlere ikinci cümledeki soruyu soruyoruz. Evet. Bir meyve olmak isteseydiniz ne olmak isterdiniz? Neden? Hadi bakalım bizlere yarın yazın yorumlarda arkadaşlar, biraz sohbet edelim. Hemen tekrar sorumuza dönelim. Bir meyve olsaydın ne olmak isterdin? Cevap veriyorum. Çünkü cümlem soru soruyor. Elma olmak isterdim, armut olmak isterdim gibi. Hemen sonrasına bakalım. Eyvah!
Şarjım bitti. Eyvah! Bir ünlem bildiren ifade gördük burada. Aman Allah'ım, olamaz. Şarjım bitti. Dolayısıyla cümlenin sonuna ünlem koyulması gerekiyor. O zaman hangi öğrencinin eşleştirmesi doğrudur dediği zaman bakalım. Elif demiş ki birinci cümle nokta. Evet. İkinci cümle ünlem. Hayır, maalesef Elifciğim, buradan bizimle değilsin. Saliha'ya bakalım. Birinci cümle ünlem. Hayır, nokta olması gerekiyordu. Hoşça kal Saliha. Nalan'a bakalım. Birinci cümle nokta. Evet, birinci cümleyi noktayla eşleştirdik. İkinci cümleyi soru işaretiyle eşleştirdik. Harika. Üçüncü cümleyi de ünlemle eşleştirdik. Süper. Aferin Nalan, bizimlesin diyerek sorumuzun cevabına da C seçeneği diyoruz. Mükemmel bir şekilde. Evet. O halde hiç vakit kaybetmeden, enerjimizi ve tempomuzu düşürmeden bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım burada ne var? Yukarıdaki cümlede bazı noktalama yanlışları yapılmıştır. 3 öğrenciden bunları tespit etmeleri istenmiştir. Hemen birlikte bakalım. Birden ayağa fırladı. Nokta. Cümle bitti. Yargı tamamlandı. Soru sormadı. Tamam, olabilir. Gözlerini iri iri açarak bir şey söyleyeceği için iki nokta üst üste koydu. Çünkü birine ait bazı cümleleri şimdi sıralayacak değil mi? Karşıdaki kişinin konuşmalarına yer verecek. Dolayısıyla bunu açıklaması için, buna müsaade etmesi için iki nokta üst üste kullanmasında da bir hata yok. Hemen şöyle üzerlerine böyle birer küçük tamamdır şeklinde işaret koyalım. Bak bunu unutmuşuz evlat dedi. Şimdi burada virgül olması da doğru. Çünkü virgülden sonra küçük harfle başlamış. Cümle bitmiş, nokta. Fakat burada kısa çizgi kullandı. Şimdi kısa çizgiyi bizler satır sonuna sığmayan kelimeleri ayıracağımız zaman kullanıyoruz değil mi? Dolayısıyla sanki burada kısa değil de uzun çizgi mi kullanması gerekiyordu arkadaşlar? Bu noktayı bir düşünelim. Bu soruyu gazeteciler, gazeteciler değil tabii ki. Orada bir herhalde hata olmuş. Hemen düzeltelim onu. Gazeteciler olması gerekiyor arkadaşlar burası. Gazeteciler sorsa ne yapardım? Şimdi soru sordu arkadaşlar. Ne yapardım? O zaman burada nokta değil soru işareti olması gerekmiyor muydu? Bakın iki tane yerde hata fark ettik. Bakalım doğru mu? Hangi öğrenci doğru tespit yapamamıştır dedi. Bak bunu unutmuşuz cümlesinin önüne kısa değil uzun çizgi konulmalı. Harika, evet. Gerçekten tebrik ediyoruz çünkü konuşma ifadelerinden önce uzun çizgi kullanmamız gerektiğini hepimiz biliyoruz değil mi? Hemen bir diğerine bakalım. Bak bunu unutmuşuz cümlesinden sonra virgül konulmalı. Neden? Ne gerek var ki? Zaten söylemiş. Bak bunu unutmuşuz evlat. Hani zaten burada evlattan sonra virgül kullandı. Şurada bir kere daha virgül kullanmasına gerek yok. Çünkü cümleyi şurada dedi ifadesinden ayırdı. Ayırmak için oraya bir virgül kullanması yeterli. Şu bir dursun bakalım.
Ne yapardım? Soru soran bir yargı var burada. Bu kelime öbeğinden sonra soru işareti kullanılması kesinlikle gerekiyor. Bizler de zaten cümlenin giriş kısmına baktığımızda söylemiştik bunu. Dolayısıyla C seçeneği de doğru. O zaman sorumuzun yanıtı B seçeneği olacak diyerek bu sorunun çözümünü de tamamlamış oluyoruz. Evet. Hemen diğer sorulara bakacağız şimdi birlikte. Çok çok az kaldı. Zaten ünite çok eğlenceli bir konu içeriyor gerçekten. Çok da keyifli. Görseller de harika bir şekilde hazırlandığı için bizler ne yapacağız? Sorularımızı gerekirse tekrar tekrar durdurup durdurup çözmeyi unutmayacağız. Hatta ne yapın biliyor musunuz arkadaşlar? Önce ben soruya geçtiğim zaman siz videoyu durdurun. Soruyu şöyle bir kendiniz okuyun, çözün. Sonra da benim sonucumla karşılaştırın. Böylece eksiğiniz varsa daha kolay fark edersiniz. Doğru da yapıyorsanız zaten pekiştirmiş olursunuz. Harika bir yöntemdir ders çalışmak için. Evet, hemen diğer soruya bakalım. Yukarıdaki hikaye ile ilgili hangi bilgi doğru olamaz diye sordu. Bakalım şimdi. Arkadaşı hırkasını ona hediye etmişti. Çok duygulanan Nazlı, çok mutluyum, teşekkür ederim dedi. Nazlı ile Suna'nın dostlukları o gün başladı. Hemen birlikte bakalım. Arkadaşı hırkasını ona hediye etmişti. Cümle bitti, yargı tamamlandı ve dolayısıyla soru içerisinde, cümle içerisinde soru soran bir ifade yok, ünlem bildiren bir ifade yok. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bu cümlenin sonuna mükemmel bir şekilde hemen şöyle cümleyi tamamladığı için bir nokta yerleştirmemiz gerekiyor. Çok duygulanan Nazlı zaten bakın iki noktayı harika bir şekilde kullanmış çünkü bir şey söyleyecek. Ne demiştik az önce? Konuşma ifadelerinden önce uzun çizgi kullanırız. O zaman hemen şuraya şöyle bir uzun çizgiyi yerleştirelim. Çok mutluyum. Bitti. Cümle bitti. Nokta. Teşekkür ederim. Neden nokta değil? Çünkü sonra küçük harfle başlamış. O zaman buraya bir virgül, dediden sonra bir nokta daha. Bakın çok önemli. Noktadan sonra cümle büyük harfle başlar. Bu noktayı sizlere hatırlatmış olalım. Çünkü eğer buraya nokta koymuş olsaydı dedinin D harfini büyük olarak yazması gerekirdi. O zaman küçük harfle başladıysa demek ki orada cümle devam ediyor. Nokta değil virgül gelmesi gerekiyor diyoruz. Nazlı ile Suna, bunlar özel isimler değil mi? Varlıklara verilen özel isimler. Dolayısıyla özel isimlere gelen ekler üstten kesme işaretiyle ayrılır sevgili öğrenciler. Nazlı ile Suna'nın dostlukları o gün başladı nokta diyerek de cümlemizi tamamlamış olduk. Pekala, harika. Yukarıdaki hikayeyle ilgili hangi bilgi doğru olamaz diye sordu soru bize. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Hikayede kesme işareti kullanılmalıdır. Kesinlikle özel isimlere gelen ekler üstten kesme işaretiyle ayrılırlar. Hikayede nokta kontrol ediyorum, bir sürü var. Virgül kontrol ediyorum, evet, ve uzun çizgi kullanılmalıdır. Kontrol ettim harika bir şekilde.
Doğru bir yorum olmuş. Son olarak hikayede soru işareti kullanılmalı mıdır? Hemen bakalım mı? Nokta kullandık. Uzun çizgi, nokta, virgül, nokta. Kesme işareti, nokta. Maalesef soru işaretine yer vermedik. Çünkü soru bildiren bir ifade ile karşılaşmadık buradaki hikayede. Dolayısıyla da soru işaretine ihtiyacımız kalmadı diyerek sorumuzun çözümünü tamamlamış olduk. Evet, harika gidiyor gerçekten. Son sorumuza bakıyoruz artık. Hemen birlikte bu sorumuzu da çözdükten sonra bugün bizlere ayrılan süreyi tamamlamış olacağız. Şimdi benim adım Feyza. Ben 2. sınıfa gidiyorum. Hafta içi uzaktan derslere katıldım. Hafta sonu ailemle Ayasofya Camii'ni ziyaret ettik. Daha sonra Doktor Kemal Bey'in kliniğine gittik. Bakın Feyza kendisi hakkında bazı bilgiler vermiş. O zaman şöyle yapalım mı? Hemen diyelim ki hadi bakalım bugünün ikinci gülümseten sorusu gelsin. Hemen şöyle çok güzel bir gülümseyen ifade yapalım ve diyelim ki arkadaşlar bizlere bir gününüzü şöyle 1, 2, 3, 4 cümleyle isminizle beraber kendinizi ve bir gününüzü biraz anlatın. Hadi bakalım. Kendinizi tanıtın, isminizi yazın, hangi okulda olduğunuzu, işte bir gün içerisinde neler yaptığınızı, hangi şehirde yaşadığınızı, bizleri nerelerden izlediğinizi yorumlara yazın bakalım. Tabii ki o sırada noktalamalara dikkat etmeyi unutmayın diyorum. Hemen devamında. Benim adım nokta. Her zaman yerim var cümle sonunda. Sıra bildiren sayı ve kısaltmalarda sakın beni unutma. Evet, nokta kendisiyle ilgili bazı çok önemli anekdotları bizlere hatırlatmış oldu değil mi? Bakın nokta, benim adım nokta, ben cümlenin sonunda yer alırım. Sıra bildiren sayılarda ve kısaltmalarda kullanırım. Eğer bu şekilde ifadeler varsa beni kullanmayı unutma diye bize kullanım yerlerini hatırlatıyor. Hemen devam ediyoruz o zaman sorumuza. Feyza'nın yukarıdaki anlatımında noktanın farklı kullanımları görülmektedir. Kontrol edelim. Benim adım Feyza, cümle sonunda nokta. Ben ikinci sınıfa gidiyorum dedi. Şimdi sıra bildiren sayıyı kullandı ama bir de inci de yazmış. Bunu bir düşünelim mi? Sevgili öğrenciler, zaten 2'nin yanına nokta koyarsanız bunun anlamı ikinci oluyor. Dolayısıyla sizler 2 yazıp nokta yazıp yanına tekrar inci yazmanıza gerek kalmayacak şekilde bu kullanıma dikkat etmelisiniz. Yani ikinci anlamına geliyor zaten şu şekilde gördüğünüz ifade. Buraya tekrar inci yazmasına gerek yoktu. Hemen devamında hafta içi uzaktan derslere katıldım. Nokta nokta cümle sonundaki kullanımlara doğru yapmış. Hafta sonu ailemle Ayasofya Camii'ni ziyaret ettik. Yine nokta. Daha sonra Doktor Kemal Bey, bakın kısaltmada yine aynı şekilde kullanmış doğru bir şekilde. Kliniğine gittik, cümle sonunda nokta. Yani genel anlamda noktanın kullanımını anlamış Feyzacığımız. Fakat bu sıra bildiren sayılarda bir kere daha altını çizelim.
Dediğimiz gibi eğer noktayı yazıyorsanız inci ıncı yazmanıza gerek yok. Çünkü zaten o noktanın anlamı oradaki sırayı sizlere ifade etmek. Buna göre hangi ifade doğru olamaz diye sordu soru. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Noktanın cümle sonunda kullanımına örnekler vardır dedi. Harika bir şekilde doğru söylüyor. Neden? Bakın cümlenin sonunda hepsini gördüğünüz gibi kullanmış. Bizler de tek tek altlarını çizerek sizlere gösterdik. Sıra bildiren sayılara örnek verilmiş ve doğru kullanılmıştır diyor. Sıra bildiren sayılara örnek verilmiş. Evet, ikinci, fakat doğru mu kullanılmış? Hayır. İnciyi yazmaması gerekiyordu. Bekle bakalım sen. Noktanın kısaltmalarda kullanımına örnek nereden verilmiştir? Doktor kelimesinden değil mi? Hemen bakın ne yaptı? Doktoru şu şekilde yazdı. Yoksa uzun uzun doktor yazacaktı. Bu şekilde D ve R harflerini yazdıysa yanına bir nokta koyarak oradaki kelimenin kısaltılmış halini bizlere göstermiş oluyor. Nokta gerçekten kullanımı kolaylaştırıyor birçok yerde. Bu da doğru. O zaman doğru olmayacak olan ifade B seçeneğindeki sıra bildiren sayılarla ilgili yapılan ifadedir diyerek bugünlük bizlere ayrılan sürenin de sonuna gelmiş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, umarız açıklayıcı olmuştur, umarız faydalı olmuştur. Bizler elimizden geldiğince ve dilimiz döndüğünce sizlere gerekli noktaları izah etmeye çalıştık. O halde hadi bakalım, artık sıra sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.